Akif Beki, Karar Gazetesi. İ B B'de terörist ararken elekten geçen develer. Comanchero bir uluslararası uyuşturucu çetesi, bir kanlı suç örgütü. Gerisini Bakan Yerlikaya'dan dinliyoruz. Comanchero lideri Maximilian Rivkin meğer kırmızı bültenle aranırken Türk vatandaşlığına geçmiş. Bakın siz şu işe. Rivkin'in Sırbistan asıllı İsveç vatandaşı olduğu belirlenmiş. Ama Nikolay Ankov adına bir Bulgaristan pasaportuyla Türk vatandaşlığına başvuru yaptığını ve Cem Cansu adını aldığını tespit etmişler. Haliyle derhal Türk vatandaşlığının bu suç makinesinden geri alınması işlemleri başlatılmış. Ya böyle işte. Gözümüzün önünde ülke suç cenneti haline gelmiş de yeni bakan gelip el atana kadar haberleri yokmuş. Haberleri yokmuş diyorum çünkü her yerde kanlı iç hesaplaşmalar patladığından bizim haberimiz oluyordu. Sağır Sultan da duymuştu. Asıl haberdar olması gerekenlerin haberi ise yine de olmuyordu. O kadar habersizlermiş ki zehir tacirleri, silahlı suç örgütleri dünyanın bir ucundan kalkıp burunların dibine taşınmış. Sahte belgelerle başvurup vatandaşlığımızı bile almışlar. Ancak her nasılsa polisimizin, istihbaratımızın ruhu bile duymamış. Kimler vatandaşlık alabilmiş, teröristlerin ayakkabı numarasına kadar güya bilip habersiz kuş dahi uçurulmazken elekten ne organize develer geçmiş, hepsini yeni İçişleri Bakanı'ndan öğreniyoruz. Allah razı olsun yine Yerlikaya'dan. Göreve geldiği günden beri sokaktan yerli yabancı çete kafileleri topluyor. Aylardır her gün birçok ilde operasyonlar yapıp onlarcasını toplaya toplaya da bitiremedi. Hangi ara pıtrak gibi çoğaldı, yayıldılarsa temizlenemiyor haydutlar. O arayı aslında hatırlarsınız. İçişleri Bakanı iken Soylu'nun ayakkabı numaralarına kadar bildiği ve sayılarını yüzün altında düşürdüğü beş yüz elli yedi teröristi İ B B'de aradığı sıralardı. Tabii maksat terörle mi mücadeleydi yoksa İmamoğlu'yla mı mücadele hemen belli oluyordu. Hatta İmamoğlu'nun kapağını araladığı eski dönem yolsuzluk, usulsüzlük dosyalarının kapatılmasıyla da ilgisi bir başka anlaşılıyordu. Belediye parkını önce yok pahasına satıp sonra imara açarak astronomik parayla geri almak ve tekrar imara kapatmak gibi cinlikler yakalanmıştı. Milletin on milyonlarca liralık zarara uğratıldığından söz ediliyordu. İmamoğlu İ B B müfettişlerine geçmiş dönemi incelettirmişti. Aralık iki bin yirmide İçişleri otuz üç dosyaya el koydu. Aralık iki bin yirmi birde tam bir yıl sonra da İ B B'ye karşı özel teftiş başlattı. iki bin yirmi ikide ise Soylu el yükselterek İ B B ile terör örgütleri arasında ilişki kurma suçlamalarına girişti. Güya terörle irtibatlı beş yüz elli yedi kişi İmamoğlu döneminde İ B B'de işe alınmış. İmamoğlu resmi yazıyla İçişlerinden ısrarla istemişti. Ama teröristlerin isimleri gereği için ne İ B B'ye ne de terörle mücadele polisine bildiriliyordu.
Maksada siz karar verin diye sormuştum. Şimdi daha rahat verebiliyor musunuz o kararı? Tekrar bakın. Seçmen niye yeni kapı arıyor? Cumhurbaşkanı Erdoğan önceki gün Rize'deki toplu açılış töreninde şöyle demişti. Bu ülkede artık kimse öz yurdunda garip muamelesi görmüyor. Hiç kimse artık ne olacak halim endişesi taşımıyor. Türkiye yüzyılında çalışmak isteyen herkesin önü açık mı? Değildir. Sınavı geçse şu kaldırılacak olan mülakata takılır. Peki kimsesiz kimseden yok mu? Peki kimsesiz hisseden yok mu? O da vardır muhakkak. Öyleyse neden iddialı konuşuyor Erdoğan? Reform Enstitüsü'nün anketinde bulabiliriz belki cevabı. C H P kurultayından önceydi. Bin İstanbullu seçmen üstünde bir duygu durumu araştırması yapmışlardı. Erdoğan'a oy verenlerin yüzde otuz üçü bir daha sandığa gitmeye istekli değildi. Kılıçdaroğlu'na oy veren seçmende ise bu oran yüzde otuz iki çıkmıştı. Sonuç şaşırtıcıydı. İktidarla muhalefet seçmeninde umutsuzluk, hayal kırıklığı ve yeni bir lider siyaset arayışı birbiriyle yarışıyordu. Seçmenin sandıktan uzaklaşma ve partisinden soğuma nedenine gelince, siyasetçilerin halkı umursamadığı, kapalı kapılar ardında siyaset yapıldığı, parti ve adayların seçmeni temsil etmediği gerekçe gösterilmişti. Erdoğan da bunu görüyor ve siyasete yabancılaşan seçmene sesleniyor gibi ama sadece sözle seslenmek yarın endişesiyle kimsesizlik hissini gidermeye yetecek mi?